Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'dayız. Sahra bölgesindeyiz. Sosyal medya takipçilerin bağışlarıyla su kuyusunu açacağız. Rabbim kendilerinden razı olsun. Nasıl buradaki Müslümanların sıkıntılarına ortak oldular, Rabbim de onların sıkıntısını gidersin. Kendilerine hem dünyada hem ahirette iyilik versin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.